Efendim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, on abone olduğum için ekiple beraber video çekeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi ekip de
Salih sesi açtın değil mi ses özelliğini?
ekip de burada şimdi ekip çarpışması oynayacağız ekiple <laughs> arkadaşlar.
Salih ses özelliği değil mi?
Ee, evet evet.
Evet arkadaşlar, Salih on abone oldu. Alkışlıyoruz onu. Ben de yirmi abone oldum. Ben değişik bir video yapacağım ama. O zaman başlıyoruz ve Salih tebrik ediyorum.
Evet.
Arkadaşlar bu arada biz Kadir'le eş kasıyorduk. Salih o zaman oyunda değildi, girmemişti. Bize başka ülkeden Türkiye'ye küfür etmeye başladılar.
Cidden arkadaşlar öyle bir olay olmuş. Ee, ben bilmiyordum, anca öğrendim. V S'ye çağırdık. Ee, gelmediler.
Gelmiyorlar arkadaşlar.
Evet, gelmiyorlar. Şimdi ekip başlarsa oynayacağız. Arkadaşlar ekip başladı ve evet arkadaşlar şimdi alayım şu şeyimizi. Silahımızı, e, şeyi.
Arkadaşlar Salih bu arada iyi oynuyor. Yani iyi videolar da iyi oynadığı için iyi videolar şey yapıyor yani.
Evet.
Çekiyor.
Arkadaşlar şu bizdeki adam kral.
Evet çok kral. Bayağı iyi.
Bakalım e, onlardaki de onlarda da bir tane çok kral var.
Kral burada.
Kral olan mı?
Evet kralını gördüm.
Tamam hadi bakalım. Burada da adam var. Heh. Şöyle gideyim.
Neyse de lazım.
Arkadaşlar Kadir de YouTube kanalını açtım. Ve onun YouTube kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Daha video paylaşmadı. Yarın paylaşabilir.
Aa. Bir sürü hareket var ya. Ben hareket çektim. Hangi mi? Evet. Ne hareket?
Double kill.
Benim bayıl.
Burada arkadaşlar hareket çeken galiba.
Arkadaşlar ilk tavsiye alalım.
Evet.
Hareket çekmişler arkadaşlar Kadir'e.
Evet.
Arkadaşlar Salih'le ne zamandır oynayamıyoruz köyde olduğu için.
Evet, e, çok video atamıyorum köyde olduğum için internet çok kötü arkadaşlar.
Umarım alabiliriz arkadaşlar.
İnşallah. Hadi bakalım.
Gel Salih.
Nerede? Adamlar geliyor.
Sende kaç abone?
Ayak sesi geldi.
Tamam aldık bir tanesini.
Kaç abone var?
Bunu tamamlayın.
Kim konuşuyor ya?
Sende kaç abone var?
Bizim yüz abonemiz, elli abonemiz var.
Lan nereden vurdu? Çok kırılmış.
O kıza kafa attım.
Salih.
İki tane.
Salih üç numara kral olan var ya şey yapıyor. Kaç aboneniz var diye soruyor sana.
He benim şey benim ee, şey altmışa yakın abonem var. Şaka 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 yaptım ya.
Evet abi.
O kadar yok ya. Ama arkadaşlarım beğenirse yani abonem olacağını
Can bas, can bas. Hayır ya.
Ya yürü ya.
düşünüyorum.
Ne bu ama?
Ya nasıl hareket çekiyor? Bir de hareket çekiyorlar arkadaşlar ya.
on like'ım var arka. on like'ım var.
Kaç?
On değil Salih.
on on.
Senin, Salih senin on abonen var.
On abone mi?
Senin şey altmış iki like'ın var.
Sen hangi numarasın?
Ben, ben benim de YouTube kanalım var. Benim de yirmi abonem var. yüz, yüz, yüz altmış.
İnternet gitti arkadaşlar ya. İnternet şey oldu ha. Şebekeler kötü. Biraz. O yüzden de oynayamıyoruz. Yani. Ne var abla?
Kadir al şunu. Ya arkadaş.
Şebekeler kötü olduğu için bir kere şey oldu.
Kadir vur. Önüne buz at.
Bize gelin, bana gelin.
Hadi. Kadir Salih'in yanına git hadi.
Adam canlandırıyor.
Tamam arkadaşlar. Umarım alabiliriz.
Umarım.
Hadi bir kaldı. Salih can bas. Kadir vur.
Vur Kadir.
Hadi alırsınız.
İki kişisini.
Helal. Salih kaldı.
Hareket.
Evet arkadaşlar.
Şimdi şunu bir üç seviye yapalım şunu arkadaşlar.
Salih senin de senin olduğu silah var.
Videomu çıkıyor lan.
Ne oldu?
Senin de sen olduğu silah var.
Videomu çıkıyor.
He. Yok almayayım ya.
Neredesin sen? İstanbul.
Evet arkadaşlar. Ben video çekmiyorum. Arkadaşlar akşam Salih'in kanalından da söyleyeyim şu anda. Çok güzel bir video gelecek ekiple o yirmi abone olduğumuz için.
Evet.
Yani çok az.
Alırsınız ya, iki kişisiniz.
Hayır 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 hayır. Onlar da dört kişiler ama. Salih bana gel. Salih.
First blood.
Neyse arkadaşlar sorun yok.
Evet, bu alabilir inşallah.
Ama nasıl bile bir şey olmaz.
Evet.
Canı üç. İşte hareket çekiyorlar. Çok sinir oluyorum arkadaşlar.
Ben sizden
Hadi umarım çevirebiliriz hadi.
Evet.
Şuradan alalım. Şey yapamadım arkadaşlar. Şey alamadım. Paralar şey az arkadaşlar. Bir miktarda şey para.
Arkadaşlar Salih videosunda videosunu izledim bugün. Like attım.
Dördümüz ekip gidelim.
Salih benim hakkımda konuşmuş videoda.
Ekip gidelim.
Salih
Efendim.
benim short videolarıma baksana, bir çok güzel bir video paylaştım.
Ee, bakarım şu e, bir oyun bitsin bakarım ya. Belki. Belki bakarım.
Ama cidden çok güzel.
Tamam bakarım bir ara.
Nereden vuruyor ya?
Şebeke kötü ya. Abicim şebeke kötü. Kapatmaya çalışıyorum, kapanmıyor. Evet.
Aa.
Ya şebekeler çok kötü ama arkadaşlar ya.
Salih burada var.
Adam burada.
Hadi alırsınız.
Ya.
Oynamaya bilmiyorsun, oynamaya bilmiyorsun.
Kim oynamayı bilmiyor?
Salağa bak. Double kill.
Kim oynamayı bilmiyor ya?
Arkadaş efendim.
Salih. Duyuyor mu ne dediğini bize?
Ne dedi? Ne oldu?
Ne var abla? Daha çıkmadı ki arkadaşlar. Ne dedi?
Salih.
Efendim.
Ne dedi? Diyor ki oynamayı bilmiyorsunuz diyor.
Gelsin V S gruba çağır.
Çağıracağım şimdi. Arkadaşlık isteği atıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar videoda böyle oldu ama olsun. Daha güzel videolara gelirdim Salih.
Evet arkadaşlar. Ay çağırdın mı?
Çağırıyorum şu anda. Salih bence sen videoyu kapat. V S atarsak tekrardan videoyu kapatırsın. Görüşürüz falan de.
Görüşürüz arkadaşlar. Yani yani adam gelirse videoyu devam ed- ettiririm. Bay bay.